Merhaba sevgili balıklar ve balık etkililer. Hem kanalıma hem de Aralık ayı genel açılımımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi gecikmelerden dolayı kusura bakmayın demek istiyorum öncelikle. Ses tonum bilmiyorum ne kadar yansıyor videoda. Maalesef bu ikizler dolunayı beni sağlık alanından vurdu. Bir haftadır bayağı gerçekten kendimde <laughs> cebelleşiyorum diyebilirim. Daha yeni yeni toparlamaya başladım. Alelacele de açılımlarınızı yetiştirebilmek adına gücüm yettiğince oturdum başına gerçekleştirmeye ve size aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince diyerek başlayalım. Her zaman olduğu gibi hatırlatmalarda bulunmayı istiyorum. Dinlemek istemeyenler ya da deneyimli olan arkadaşlar öne sarabilirler. Aşağı yukarı bir dakika sürüyor sanırım. Şimdi ilk defa izleyen arkadaşlar için sizler arkadaşlar yükselen güneş, ay ve Venüs yerleşimlerinize göre bu yorumları dinleyebilirsiniz. Ona göre kodluyorum genel anlamda. Eğer astrolojik bilginiz varsa ve yoğun gezegen yerleşimleri varsa eğer bir burçta, yani stelyum etkisinden bahsediyorum. Yine ona da kulak verebilirsiniz. O burç yorumuna da yine dinleyebilirsiniz. Ve ayrıyeten doğum saatiniz netse, tabii bu bir enerji açılımı ama bunların gerçekten potansiyel öngörüler adına çok etkili olduğunu ben deneyimledim. Ve çevremde de yine etkili olduğunun farkındayım. O yüzden dolayı bu tavsiyelerde daha doğrusu bulunmayı önemsiyorum. Dediğim gibi doğum saatiniz netse yine yükselen dereceniz 5 dereceye eğer geçmiyorsa o zaman bir önceki burcunda yorumunu mutlaka dikkate alın. Yani siz yükselen balık olarak 4 derecesiniz diyelim. O zaman bir önceki burç yani kova burcunun yorumunda dikkate almanızı ben tavsiye ediyorum. Deneyimlemesi, değerlendirmesi size kalmış. Evet, kartlarınıza yönelmeye başlayalım bakalım. Bütün burç yorumlarında zaten şimdiye kadar yaptığım açılımlarda garip bir şekilde bir hep iletişim, zorluklar, stres ve içsel huzursuzluk detayları genel anlamda dikkat çekiyor. Yine aynı zamanda bu sizde de etkili olduğunu görüyorum. Ortak nokta hepsinin içindeki arayış huzur konusu oluyor. Her anlamda, yani aile ya da genel anlamda içsel huzur detayı dediğim gibi dikkat çekiyor burada. İlk olarak iş ve kariyer gündemlerinizi değerlendirecek olursak.
Yine burada da bu huzursuzluk hali detayı var. Burada bir iş yetiştirme, iş ilerleyişi ya da iş durumu ve anlaşmalarla alakalı sanki bazı durumlar sizi bir strese sokacak gibi duruyor. Yine yaşanan bazı belirsizlikler ya da yaşanacak bazı belirsizlikler sizi gelecek olabilir ay genelinde. İş yerinizde ya da eğitim hayatınızdaki çalışma arkadaşlarınızla da yine olumsuz bazı can sıkıcı konuşmalar da söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani bir şekilde kendi işinize, gücünüze odaklanmayı tercih edebilirsiniz. Tabii mümkünse bu. Ve böyle bir olanağa sahipseniz, yani bireysel bir çalışma durumu burada dikkat çekiyor. Bu kişilerden uzak durmak ve enerjinizi korumak adına. Tabii bir de muhatap olmama durumu da yine buna dahil. Destek bulamama, kendini yalnız hissetme durumları içinde de yine kendinizi bulmanız detay olarak veriliyor. Özellikle iş arayışlarında bulunacak arkadaşlar, yani başvurularda bulunacak arkadaşların memuriyet ya da devlet veya büyük kurumlarla bağlantılı, yani sağlam yerlere başvuruda bulunma ya da bu alanlarda iş arama durumu belirgin. İş veya eğitim alanıyla alakalı seçimlerinizde de ya da var olan durumlarınızda da alakalı yine bir yakın çevre tarafından ya da aile tarafından eleştirilere, laf sokma gibi durumlara maruz kalma ihtimaliniz söz konusu olabilir. Burada böyle bazı olayların yaşanabileceğini gösteriyor kartlar. Yine bunlarla bağlantılı da dikkat çeken bir detay uzaklaşma isteğiniz oluyor. Bunda yine kimlerin hayatında arzuladığı bir durum olarak öne çıkıyor diyebilirim. Maddiyat konularında ise bazı sorunlar ve düşmanlıklar söz konusu olabilir. Burada art niyetli bir kadının enerjisi yoğun olarak belirmiş arkadaşlar ki bu kişi sizden maddi anlamda kopardığını kar sayıyor diyebilirim.
Bu bir eş olabilir. Yani hangi açıdan değerlendirirseniz kadın erkek ya da dişil eril fark etmeksizin bir kadın detayı dediğim gibi yoğun olarak belirgin. Bu kişi bir eş ya da birliktelik yaşadığınız biri ya da aileden biri olabilir dediğim gibi. Yine ay genelinde hırsızlığa uğrama olasılıkları da belirmiş burada kimileriniz için. Dikkatli olmakta fayda var. Yine hukuki olarak da bazılarının kendini mağdur gösterip sizin hakkınızda asıllı asılsız şikayetlerde bulunup sizi germe ihtimali, sizi sorunlarla boğuşturma ihtimali veriliyor. Buna da dikkat edin. Özellikle başında zaten böyle bu konularla alakalı dertler olanlar. Bu anlamda tabii hukuki bir danışmanlık hizmeti almanız da söz konusu olabilir. Bunu da yine belirteyim. Yetkili kişilerle bir bağlantı kurabilirsiniz burada. Para, mal, mülk gibi konularda da yine tartışmalar söz konusu olabilir bu kişilerle. Yani bir hak arayışı durumu olsun olmasın, yani haklı olsun olmasın söz konusu. Kendine her şeyi bir hak gören insan da karşınızda olabilir. Yani bu kadınla ilgili detay vermek gerekirse bu kişinin gerçekten aç gözlü olduğunu söylemeliyim. Gözü doymak bilmiyor. Çok gerçekten sinsi bir karakter olarak öne çıkıyor. Bunu belirteyim. Genel anlamda ise nazara ve kötü enerjilere açık enerjide olacaksınız. Bunlara lütfen dikkat edin. Birilerinin de yine maddi anlamda ve sahip olduklarınızla alakalı çekememezliği dikkat çekiyor. Yani gerçekten enerji alanınızı korumaya alın arkadaşlar. Belki sadaka verin. Yani elinizden geldiğince bir hayır işleyin ki nazardan, kazadan, beladan uzak kalın. Aile gündemlerinizle alakalı genel olarak olumlu enerjiler mevcut. Kimilerinizin yine aile büyüklerinin belki konforunu ya da sağlığını düşünme ya da iyileştirme çabaları, uğraşları söz konusu olabilir. Onları daha rahat ettirmek adına belki bir uzman desteği de alabilirsiniz. Ya da daha konforlu bir Hayat sürmeleri için yaşam alanlarıyla alakalı bir değişim ya da yerleşim, taşınma gibi gündemleri düşünebilirsiniz. Bu anlamda da burada bazı girişimlerin kimleriniz için söz konusu olabileceğini veriyor kartlar. Sağlık olarak hem sizin hem de eğer varsa evcil hayvanınızın sindirim sistemine dikkat etmenizde yarar var arkadaşlar. Burada yediğiniz içtiğiniz şeylerin hijyenik şartlarda hazırlandığından lütfen emin olun. Onun dışında sırt, bel, kemiklerle ilgili ağrıların ya da sıkıntıların söz konusu olabileceğini gösteriyor kartlar. Bu sanki ama daha çok üzerinizde birikmiş bazı ağırlık veren, size ağırlık veren yük olan sırtınıza kötü enerjilerin, yani yük olmuş kötü enerjilerin, birikimlerin yükü olarak dikkat çekiyor. Yani bu ağrıların sebebi, ana kaynağı belki de içsel anlamda bazı şeyleri sindiremediğiniz, hazmedemediğiniz veya belirli bir süredir kendini koruyan sıkıntılardan dolayı bir şekilde sağlığınıza tesir etmeye başlayan gerilim ya da strese sokan ve sağlık olarak sizi etkileyen bu yüklerden kaynaklı olabilir. Yine tekrar eden bir durum olma ihtimali de söz konusu kimileriniz için. Eğer zaten var olan sıkıntılarınız varsa bu alanlarla alakalı. Yine görünmez kaza ya da bir yerinizi çarpıp acıtma gibi, kesikler gibi durumlarla da karşılaşabilirsiniz, yaşayabilirsiniz. Kimileriniz için hatta yani bir hastane sağlık hizmetine başvurma ihtiyacı da doğabilir. Baş ağrıları, migren atakları, yoğun zihinsel gerilim yaşama ve uyku ve odaklanma sorunları da yine ay genelinde dikkat çekiyor diyebilirim sizler için. Evet, son olarak da aşk konusunu değerlendirdiğimizde ve ilişkisi olmayanların durumunu ilk olarak ele aldığımızda bitmiş bir ilişki ya da bitmek üzere olan bir ilişki detayı dikkat çekiyor. Buradan alakalı bu kişinin aklınızı kalbinizi karıştırdığı ve onunla ilgili yoğun huzursuz eden düşüncelere meyil ettiğiniz ve bununla alakalı da yine son verme isteğiniz, yani bu kişinin enerjisinden arınma isteğiniz dikkat çekiyor.
Zor, yıpratıcı ve hatta ders çıkarılması gereken belki bir ilişki başınızdan geçmiş olabilir bu kişiyle. Burada yine detay olarak özellikle aile faktörü ve onlarla alakalı huzursuzluğun da bu durumu kapsadığı, yani burada bir etken faktör olduğu, endişe verici bazı yaşanmışlıkların da yine bu anlamda dikkat çektiğini söyleyebilirim. Yani her şeye rağmen yeniden başlama durumunu sorguluyor. Kimileriniz hatta arzuluyor iseniz bu kişiden kopamıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir kopamama durumu, bağ kesememe durumu dikkat çekiyor. Belki kendinizi şu an geri çektiniz ama ona dair merakınız da hala ister istemez arka planda kendini çalıştırsa da var olduğu görülüyor. Yani bu kişiyle ilgili ya da hakkında daha doğrusu bilgiler almaya da çalışıyor olabilirsiniz. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyor olabilirsiniz. Yani stalklama gibi bazı durumlar yine mümkün. Kimilerinize dediğim gibi burada bir pozitif etkileşim umudu söz konusu. Kimilerinize de iletişim kurma çabası maalesef sert kayalara çarpabilir. Ya da bu kişiden engelleyip cevap alamayabilirsiniz belki. Genel anlamda eğer yeni bir ilişki durumu var mı derseniz maalesef böyle bir taze enerji açılımınızda verilmemiş. Daha çok dediğim gibi geçmiş ya da sorun yaşanan bazı ilişkilerin detayı baskın. Aralık ayı enerjisinde en azından. İnşallah bakalım 2023'te size yapacağımız genel açılımda daha güzel olumlu mesajlar veririz. Daha olumlu sürpriz aşk haberleri veririz de gerçekleşir. Siz de olumlu geri dönüşlerde bulunursunuz demek istiyorum. İlişkisi olan balık ve balık etkililere baktığımızda ise arkadaşlar sizler acaba ilişkinizde partnerden talep ettiğiniz bir karar durumu içinde olabilir misiniz? Bunu düşündürdü kartlar ilk olarak baktığımda. Burada bir sağlamlaşma, resmiyet veya aile olma isteği ile bağlantılı bir beklenti durumu verilmiş çünkü.
Biraz ilişkiyi belki gizli tutmaktan, maddi ya da mesleki anlamda bir şeylerin yola girmesini beklemekten sıkılmış olabilirsiniz veya rahatsızlık duyuyor olabilirsiniz artık. Bundan dolayı da bir yani küslük, kırgınlık oluşmuş olabilir bu kişiyle zaman zaman aranızda. Hatta var olan şartlarda da şu anda olabilir. Her şey genel anlamda tatlıya bağlanıp beklediğiniz olumlu gelişmeleri yaşayabileceğinizi veriyor kartlar sizin müjde olarak. Yani yakın süreçte kendinizi gerçekten böyle bir şanslı ve destek dolu, uyumlu bir ilişki içinde bulabilirsiniz. Şimdiden maşallah diyorum ben. Yine yakın süreçte eğer ailelerle tanışıklık durumu yoksa en geç Şubat, Mart aylarına kadar bu anlamda bazı gelişmeler kaydedebilirsiniz. İletişim ya da kutlama, isteme durumları, söz kesme gibi durumlar yine mevzu bahis olabilir kimilerinizin hayatında. Yine burada ayrıca genel anlamda ilişkinizin enerjisinde tutku ve ilgi dolu paylaşımlar da dikkat çekiyor. Burada da artış ve tutku artışı, yani paylaşım artışı söz konusu olabilir ve bu da mutluluğunuzu da bir nebze yukarıya taşıyabilir demek istiyorum. İlk detay bilgiyle birlikte. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bir dahaki ayın enerjisinde, hatta 2023 genel açılımı ile yine birlikte yeni bir açılımda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Geri dönüşlerde bulunmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.